Kameraların karşısına geçti, açıklama yapıyor.
Öncelikle tüm milletimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Tüm İslam dünyasının, tüm insanlığın barışına, huzuruna vesile olmasını temenni ediyorum. Çok farklı bir sınavdan geçtiğimiz Ramazan ayı oldu. Hamdolsun herhangi bir sıkıntı yaşamadan oruçlarımızı tuttuk. Fakat tabii çevredeki gelişmeler, Irak'ta, Suriye'de, kısmen Filistin'de, Mısır'da, Libya'da, aynı zamanda Ege'de, Akdeniz'deki gelişmeler bölge huzursuzluğu itibariyle ne yazık ki bize birçok sıkıntılar yaşattı. Ve bu sıkıntılarla beraber Ramazan'ı yaşadık, Ramazan'ı geçirdik. Fakat oruçlarımızı tutarken de hamdolsun böyle bir sıkıntıya muhatap olmadık. Şartlar itibariyle hakikaten yaz mevsimi olmasına rağmen gayet kolaylıkla geçirdiğimiz bir sınav oldu. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Ülkemizin birliğine, beraberliğine kastedenler var. Ülkemizin birliğini, beraberliğini hazmedemeyenler var. Tabii bu şu anda ülkemizin en önemli çıkmazı. Ve böyle bir atmosfer içerisinde bildiğiniz gibi 7 Haziran seçimleri sonrası malum sandıktan çıkan netice sebebiyle en fazla oyu almış olan %41 gibi bir oy oranına ulaşmış olan AK Parti Genel Başkanı'na hükümeti kurma görevini verdim. Ve Sayın Başbakan şu an itibariyle parlamentoda grubu olan AK Parti dışındaki 3 siyasi partinin genel başkanını da ziyaret etti. Onlarla görüşmelerini yaptı. Şimdi bu görüşmelerden sonra öyle zannediyorum ki yetkili kurullarında da bunun değerlendirmesini yapacaklar. Ve bu değerlendirmelerden sonra da ikinci bir tur Hangi siyasi partilerle yapacak, bunları da göreceğiz. Bu ikinci turun dışında da kendilerinin de bana ifade ettikleri şekliyle sivil toplum kuruluşlarıyla da bu süreçte bazı görüşmeler, değerlendirmeler yapacağını, yani işin temelini sağlam bir zemine oturtmanın gayreti içerisinde olduğunu, bu düşünceyle koalisyon şartlarını zorlayacağını ifade ettiler. Tabii bütün bu şartlar neticesinde eğer böyle bir koalisyon oluşmuyorsa bu işte en önemli kapısı çalınacak olan merci milli iradedir. O zaman milli iradeye gitmek neticeyi alabilme noktasından da en isabetli yol olacaktır. Tabii bütün bunları ifade ederken bir gerçeği özellikle vurgulamak istiyorum. Şu anda biz bayramı bayram gibi yaşamak istiyoruz. Ama ne yazık ki ülkemizin bir güneydoğusunda, doğusunda bayramı bayram gibi yaşayamıyoruz. Hala bölücü terör örgütü ne yazık ki tırlar yakabiliyor. Ne yazık ki minibüsleri, sivil vatandaşları tarayabiliyor ve burada ölüm haberlerini biliyorsunuz, alıyoruz. Bunun yanında bakıyorsunuz bölgede dev bir Silvan Barajı'nın tehdit altında, orası bombalanmak suretiyle ve bu barajı adeta bir güvenlik barajı, bir askeri baraj gibi ifade etmek suretiyle, yani bölgenin kullanımına, bölgede sulamada özellikle çok büyük işlevi olacak bu önemli barajı, içme suyu olarak kullanılabilecek bu önemli barajı adeta böyle yıkmak, onun yapımını engellemek gibi bir gayretle de karşı karşıya. İş makinelerinin yakıldığını görüyoruz. Özel sektöre ait termik santrallerinin maalesef bölgede yakıldığını görüyoruz. Tabii bu şartlar altında parlamentoda temsil kabiliyeti bulmuş olan uzantının kalkıp elinden geleni yapması gerekir. Ha, şunu söylüyorum. Bizim organik bağımız yok. Organik bağın olmayacak tabii ama inorganik bağınız olduğu ortada. Bunu bölgede dolaştığımızda görüyoruz. Bir defa organik olmasa da inorganik bağınızın olduğunu biz bütün istihbari bilgilerle biliyoruz. Bu Temel olarak ortada. Ve seçimlerde de görünen bir gerçek var ki öyle yerler oldu ki bakıyorsunuz yani yüzlerce köyde eğer sıfır oy diğer partilere çıkıyor da silme bir partiye çıkıyorsa bu düşündürücüdür. Yani bu birkaç yerde olabilir. Bunu kabul diyebilirsiniz. Ama yüzlerce olduğu zaman bu düşündürücüdür. Ha demek ki burada kaleşlerle, silahlarla tehditler var. Yani bunlar bizzat yaşandı. Tabii önümüzdeki süreç eğer gerek bu arkasına bu gücü almak suretiyle siyaset yapma durumunda olanlar her şeyden önce bu konuda bir defa çok daha hassas, çok daha dikkatli olmak durumundadır. Eğer demokrasiye inanıyorlarsa, eğer demokratik parlamenter sistem içerisinde bu işi yürütmek istiyorlarsa her şeyden önce bunu bir defa inanıp bunu yaşamaları lazım. Çünkü Türk milleti bu konuda da hassasiyetini ortaya koymuştur ve koyacaktır. Bunu bir yere kadar sabreder. Ondan sonra da tabii artık sabrın da bir sonu var. Nihai kararını buna göre verir ve böylece de geleceğe, çünkü aydınlık yarınların Türkiye'si bizim için çok önemli. Bunun birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde olması lazım. Yani biz özellikle Cumhurbaşkanı olarak Türk'ün Kürdü, Türk'ün Kürt'e, Kürdün Türk'e, ülkemizdeki ne bileyim Abazasının, Gürcüsünün, Laz'ının, Arnavudunun, Romanının vesaire kim varsa 78 milyonuyla biz kardeşlik bağları içerisinde birbirine kenetlenmiş bir Türkiye'yi imar etmek durumundayız. Herkes kendi değerler silsilesi içerisinde bir siyaset yürütebilir. Ama bunu ülkenin şartları olarak ortaya süremez. Yani ülkenin şartları olarak bunlar kabul edilmelidir diyemez. Yani siz eğer demokrasiyi bir uzlaşma rejimi olarak görüyorsanız siz de şartlarınızı süreceksiniz. Ama karşı taraf da şartlarını sürecek ve bu şartların bir bileşkesi ortaya çıkacak ve bu siyasi bileşke üzerinden de adımınızı atacaksınız. Eğer birbirinize şartlarınızı dayatmaya kalkarsanız zaten ortaya o zaman bir senfoni çıkmaz, bir kakafoni çıkar. Ama biz senfoni arıyoruz ki bunun tadını alalım. Ve ben bu vesileyle tekrar Ramazan bayramının ülkemiz, milletimiz ve tüm İslam dünyası, insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizlerin de bayramını tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür.
Efendim, HDP Eş Genel Başkanı'nın bu kapsamda az önce sözünü ettiğiniz konuda örgüte bir silah bırakma çağrısı oldu. Ayrıca AK Parti ile HDP arasında yapılan koalisyon görüşmesinde Dolmabahçe mutabakatının da yine konuşulduğunu, gündeme geldiğini biliyoruz. Bütün bunları değerlendirdiğimiz, düşündüğümüzde çözüm sürecinde şu an gelinen noktayı nasıl görüyorsunuz efendim?
Şimdi tabii ben buradan şimdi cımbızlamak durumundayım bir ifadeyi. Değerli arkadaşlar, ben Dolmabahçe mutabakatı ifadesini asla kabul etmiyorum. Çünkü o toplantı bir mutabakat toplantısı olamaz. Niye? Çünkü ortada bir hükümet vardır. Öbür tarafta bir grubu olan siyasi parti vardır. Burada neyin mutabakatını kimle niçin sağlıyorsunuz? Böyle bir şey olmaz. Yani eğer adayla ilgili bir çalışmaysa bu, böyle bir şey asla olmaz. Ha, burada ülkemizin geleceğine yönelik atılacak bir adımsa bu mutabakatın yeri parlamentodur. Parlamentoda diğer siyasi partilerde, hükümette müşterek çalışmasını yapmak suretiyle orada kalkar Türkiye mutabakatı gibi böyle bir değerler silsilesini ortaya koyarlar ve bu parlamentodan çok güçlü bir şekilde çıktığı zaman onun bir karşılığı olur, bir değeri olur. Yoksa bölücü terör örgütüne sırtını dayamış olanlarla bir mutabakat asla yapılamaz. Böyle bir şey düşünülemez. Ve burada yan yana durup orada bir fotoğraf karesi içerisinde yer almak doğru bir şey değildir. Bunu bir defa bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ve bir diğer taraftan da bizim silahları bırakın dememizde silahlar bırakılmaz yaklaşımı, o ayrı bir konu. Bunu adaya havale etmek, o da apayrı bir konu. Yani bir taraftan sırtını oraya dayayacaksın. Bunu artık herkes biliyor. Bir diğer taraftan da bunu biz değil İmralı çözer diyeceksin. Öbür taraftan da hala milletvekillerini vesaireyi oraya göndereceksin. Peki sen milletvekillerini adaya niye gönderiyorsun? Peki neticeyi de böyle niye takdim ediyorsun? Senin milletvekillerinin o zaman oraya gitmesinin ne anlamı var? Öyle mi? Herhalde turistik seyahat yapmıyorlar. Bir şeyin iletişimini sağlamak için gidiyorlar. Bunu da bizim görmemiz, bilmemiz lazım. Dolayısıyla samimiyet arıyoruz. Ben mesela 6, 7, 8 Ekim tarihlerini unutmam benim mümkün değil. 6, 7, 8 Ekim tarihlerinde benim Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımı sokağa davet edenler, bunun neticesinde 50 kişinin ölümü var. Öldüren Kürt, ölen de Kürt. Bunu kim neyle izah edecek?
Herhalde bunu batıda yaşayan Türk vatandaşlarım, ne bileyim Gürcü, Roman, Türk vesaire neyse, onlar gelip de bunu yapmadı ki. Bu eylemi yapanlar ortada, çağrıyı yapanlar ortada. Ondan sonra eline saz ver, cici çocuk diye çıkar meydanda göster. Buralarda samimi olmamız gerekiyor artık.
Efendim, Batılı ülkelerin İran'la yürüttüğü nükleer müzakereler anlaşmayla sonuçlandı. Yani ekonomik yaptırımların aşama aşama kalkacağı gündemde. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğrusu ben bu gelişmeyi tabii olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Dün akşam Sayın Ruhani ile de bir telefon görüşmesi yaptım bayramlaşma sadedinde. Ve bu görüşmede de bu nükleer enerjiyle ilgili konuyu da görüştük. Ve kendileri bu konudaki mutabakatın tüm insanlık için önemli bir aşama olduğunu ifade ettiler. Ve sizin de ifade ettiğiniz şekliyle aşama aşama da özellikle bu yaptırımların kalkacağı, tabii hepsinden öte İran'ın Amerika'daki çok ciddi bir biliyorsunuz parası var. Bu paranın geri ödenmesi söz konusu. Bu da tabii İran için önemli bir kaynak teşkil ediyor. Bu bakımdan önem arz ediyor. Ve kendilerinin çok umutlu olduklarını, yani bu işin kararlı bir şekilde yürüyeceğini Sayın Ruhani dün akşamki görüşmesinde bana ifade etti. Bizim de temennimiz hakikaten bölgenin barışı için bu önemli bir gelişmedir. Bizim ikili ilişkilerimizi olumlu istikamette bu da tahrik edecektir. O bakımdan ben isabetli buluyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Efendim bayramı İstanbul'da mı geçireceksiniz?
İstanbul'da. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.